Bir günü karar verdik, kızı kaçıracağız. Birisini Side'ye, ha. Birisini Side'ye gönderdik. O zaman araba yoktu.
Telefon yok, hiçbir şey yok.
Telefon yok. Ne telefon? Nerede var telefon?
Telefon yok, araba yok ya.
Araba yok.
Kandırıyorlar anneannesini.
Araba yok. Şey, bu tarafa akşam araba çıkardı, çıkarmayacağız arabayı. İndi. Kız yukarıdan geliyordu. Süleyman kaçırdı. Ben dedim ki ona, sen Trabzon'a git. Adres verdim. Onlara da bildirdim. Trabzon'a kalacaksın. Nasıl kalacaksın? Sen kal, şey karar ver. Bu kendi kafasıyla gitti Murgul'a.
Dinlemedi.
Dinlemedi. Gerisini anlatıyorum ben, unuttum.
Olsun.
Savcı geldi, hakim geldi, şu geldi, bu geldi, kaymakam geldi, vali geldi.
Olay büyüdü.
Olay büyüdü. Bana dedi ki...
Sen o zaman şeyde, Üçırmak'ta mı öğretmen?
Üçırmak'taydım. Bu kızı dedi, sen kaçırdın dedi. Aynen böyle. Bunu nereye getirdin sen söyle. Doğrusunu söyle, yoksa seni tutuklarım dedi. Beni de hava tutuklarsın. Sen beni nasıl tutuklarsın? Ben öğretmenim burada. Benim bir ilgim yok dedim. Hiçbir ilgim yok dedim. Oo, boğuştuk, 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 boğuştuk. Jandarma dedi, tutuklayın. Jandarma geliyor, çıktı veriyor. Öyle dedim, öyle dedim, dinlemedim. Bir günü geldiler tekrar. Rüşat'ın oğlu, Allah rahmet eylesin. Belediye başkanıymış. Üçırmak'ta. Onu da çıkardılar. Dedi ki, nereye gönderdim dedi. Bunlar Rüştü. Rüştü amca, ben ne bileyim dedim, nereye gittiler. Kız kaçırmış, kız girmiş, kendisi gitmiş dedim. Ben bilmem ki. Bana dedi, doğrusunu söyle dedi. Doğrusunu söylüyorum dedim. Ben bilmem. Nereye gitti bilmem. Şöyleydi, buydu, buydu, şöyleydi. Gerisi unuttum zaten. Geçti, geçti.
En sonunda kabul ettin mi ben kaçırttım diye?
De, kabul eder miyim ya? Kabul eder miyim ya?
O dere, şeysi dere kadar adam gönderdik, araba göndermedik. Annesi gidecek çarşıya. Araba bekliyor uçurmaktan. Sen bekle istediğin kadar. Araba gelecek. Yarı yolda gidiyordu uçurmaktan şey arasında yarı yolda gitti. Birisi gönderdi buraya. Çevirin geliyor. Çevirdiler, şu oldu, bu oldu. Sonunda olmadı. Jandarmalar çıktı, kaymakam çıktı, şu çıktı, bu çıktı. Yok, söylemiyor, söylemiyor. Birisi dedi ki bu biliyorsa dedi, öğretmen Hüseyin Kuruoğlu biliyor.
Dedi.
Dedi, demiş. Hakim beni sıkıştırdı. Sen biliyor musun dedi. Ben bilmiyorum dedim. Hiçbir şey haberim yok. Kaçıran belli, nereye gittiği de belli. Ben ne bileyim.
Benden ne istiyorsunuz?
Benden ne istiyorsunuz? Şöyleydi, buydu, şuydu, yok. Ben demişim, şeye gidin, Trabzon'a gidin. Ben adres vereceğim. Ben ikinci adres verene kadar orada kalacaksınız demişim. Bunlar tutup da Mugul'a çıkıyorlar. Mugul'a çıktılar. Şüphelendiler bunlar. Mugul'a gittiler, baskın yapıyorlardı. Baskın yapıyorlardı. Neyse yaptılar baskın, alamadılar.
Yanlış yere mi baskın yaptılar yoksa kaçtılar mı?
Bulamadılar mı?
Yanlış bulamadılar. Yanlış yere baskın yaptılar orada. Bulamadılar. Tekrar geldiler buraya. Orada yok dediler. Şöyleydi, böyleydi, şuydu, buydu. En son dedim ki bundan 10-12 gün geçti. Barışma zamanı geldi dedim. Barışacaklar bunlar. Olmaz. Barışacaklar dedim. Başka çare yoktur. İmamdır. Süleyman Hadiroğlu imam. Uçurmak. 15 gün okul gitmiyor zaten okula. Okulu bıraktık. Her gün sıkıştırıyorlar bizi.
Hı.
Öğretmenler, 6 tane öğretmen vardı. 6 öğretmenden 5'i diyor ki bu biliyor benim için biliyor.
Allah.
Bu biliyor.
E baba bize de söylemiyorsun. Nereye sakladınız onu ya? Yani
Ben Trabzon'a gittim dedim.
he.
Bunlar Mugul'a gittiler.
Ha, Süleyman Hatinoğlu Murgul'a gitti.
Mugul'a gitti. Mugul'da orada aradılar, bulamadılar orada da.
Kimin evine koydunuz onu?
Bilmem orada ki, ben bilmem onu.
E bir de silah mevzusu var mı? Sen silahı saklamışsın.
Oo, onlar unutuyorum.
Aynı konu mu bu?
Aynı konu, aynı konu.
Tabii.
Silah sakladım. Neler oldu başıma.
Yakalayamadılar silahı.
12 tane silahım var. Masa çekmecede.
Benim çekmecemde. Müdürlük çekmecesinde. Oraya savcı oturdu. Karakol komutanı oturdu. Şu oturdu, bu oturdu. Oradan kalktım dedim. Masamdan. O çekse silahı görecekler. Kalkın. Olur mu? Burası benim yerim dedim. Kalkın dedim. Neyse kalktım zorla kapattım kapıyı. Çekmeceyi.
Çekmece iki tane.
12 tane silah var. Çocuklara veriyorum, onlar iyi değil. Piyes yapacağız.
Piyes, piyes.
Oyun yani piyes.
Şimdi
Oyun.
Hı.
Tiyatro.
Tiyatro.
Eskiden neydi? Piyes yapıyordu.
he,
Tiyatro.
tiyatro. Ondan sonra bilmem ne olur bir başka.
Öyle yakalanmadın yani. Çıkarttın onları, yakalanmadın.
Yakalanmadım, yakalanır mıyım ya? O silahım var burada.
Oyuncak silah mı onlar?
Ne oyuncak silahı?
Çocuklara gerçek silah mı veriyor?
Ya ne ya? Onun bunun silahı ya.
Oyuncak silah nereden buluyorsun o zaman da?
O da doğru.
<laughs> Gerçek, varsa gerçek silah.
12 silah da az değil.
İşte oradan buradan şey yapıyorlar. Tabii canım.
Peki o gelini
O da gevşedi, gevşedi. O da razı oldu. O da razı ettim, onu razı ettim. Barış oldu.
Sırayla hepsini razı etti.
Razı ettim. Bir düğün yaptım orada.
Oh.
Aha.
Ya.
Çarşı, derece,
Sidere'de mi?
Uçurma.
yok.
Uçurma.
Uçurmak.
Uçurmak ilkokulda. O biçim düğün.
Ay,
O biçim düğün. Onun Süleyman'ın amcası vardı. Mesut Hatun orada öğretmen. O zaten benimle konuşmuyor.
Hala.
Yok o zaman öldü şimdi.
Hı.
Konuşmuyor.
O dedi doğum yapamaz ki.
Şimdi onu çağırdım.
Hmm.
Gelmedi. Bir
Hı.
15 gün sonra.
çağırdım gelmedi. Arhavi'de oturuyor. Gelmez. Ona yeğenin düğünü var diyorum. Yeğenin düğünü var. Geç çık buraya. Çıktı. Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun abi? Yeğenin düğünü var. Şey yap dedim.
İlgilen.
Yüzük merasimi yap.
Orayı da organize ediyorsun.
He?
O tarafı da organize ediyorsun.
He? Ben yapmam, yapmam dedim.
Mersin zaten bu yapardı.
Babam yapıyordu da.
Yap, yapmam, yap, yapmam dedim.
Hep yapıyor.
Yapma sen de canını okuyayım dedim. O benden yaşlı, çok yaşlıydı. Canını okuyayım sen. Sana adam diyeyim ben. Aldım mikrofonu, bir müzik merasimi yaptım. Orada bir isteği var diye değil mi? Şimdi bilmem.
O kadar büyük doğum oldu ki.
O kadar güzel düğün oldu. O kadar güzel düğün geldi.
Milleti uçmaklı idiler ya.
Uçurmak görmemiş öyle düğün.
ne güzel ya.
Uçmaklılar şey yaptılar ya.
Şimdi gel zaman ama onları eve, bir eve oturttuk.
Süleyman tarafı idiler kadinalar.
Bir eve oturttuk. Yukarıda bir yerde.
O bana demedi de.
Şimdi ben gideceğim. Bunların evine nasıl gideyim? Ayşe konuşmayın benimle.
Kim konuşmuyor?
Bir haber gönderiyorum gelmesin.
Kim konuşmuyor dede?
Hanımı.
Hanımı konuşmuyor mu?
Yok.
E niye?
İki haber gönderdim
Kızı da.
Kızdı
yok.
O kaçırdı
da
Üç haber gönderiyorum yok.
ya beni ya.
yardım etti diye gelin yani.
Gelin daha.
Ne güzel mutlu olması lazım değil mi?
Annesinden bahsediyor.
Gelin istemiyor mu kaçmaya?
İstemiyordu.
Gelin istemiyor. Burada böyle şöyle adet.
Nasıl yani?
Yani kız istese de istemese de erkek onu kaçırdıysa evleniyor.
Ha gelinin şeyi yok, rızası yoktu.
Kaçmak istemiyor gelin.
Yok.
Ha, öyle mi dedi?
He.
Tabii istemiyor zorla.
Ha ben de istiyordu hani.
Ben de.
Vermediler mi zannet?
He.
Yok yok.
Bir şey diyeceğim yani kız istemese bile erkek istiyorsa
Kız istese bile istediğini belli etmez.
Ne olur bir istemesen.
ne oldu? Atan ne oldu? Bitti o iş.
Ha, bayağı kaçırmışlar o zaman.
Tabii tabii.
Güzel dediyse zorla dedikleri bu yani.
Ben yarısını anlatmadım,
He.
Kız kaç yaşındaydı baba o zaman?
unuttum. He?
Kaç yaşındaydı?
Ne demek?
Kız kız.
Zurna.
18 yaşından küçük müydü?
Yok ya.
Hoş kız.
Burada ayrı konuşuyorlar, öyle konuşuyor. Ya ulan gel da buraya otur. O çıkma. Süleyman söylüyor çıkma. Neyse zorla barışık ne? Barışık. Şimdi tanıma da tanımayın mesela tenekeni.
Bunlar bana demediler de falan.
Duyamadık baba. Ne anlamadım.
Sen dedim
Anne bir dakika.
Geç kalın.
Trabzon'a git, benim çalıştığım köy.
Flaşsız mı yapsın? Gözüm.
Mati yüzük kapını yakalayayım dedim koca ocak.
Kızı kaçırdım bu zaman. Ben Murgul'a gideceğim. Sen ben dediğimi yap dedim.
Meki hantalata.
Ben sana gel deyince gelirsin.
Duyamadım bir dakika.
Şimdi karar verdik. Kızı kaçıracağız. Gerisini unutmuşum zaten.